Dostlar merhaba, nasılsınız? Umarım herkes iyidir, umarım herkes için her şey e, yolundadır. Dostlar, bugün size Atatürk'ün en sevdiği yemeklerden biri olan yağlı fasulye tarifi vereceğim. E, tabii ki tarifi geçmeden önce hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Dostlar, eğer kanala abone değilseniz lütfen abone olun. Bununla birlikte eğer içeriği, videoyu beğenirseniz like'larınızı esirgemeyin. Ayrıca bildirimlerinizi açar ve paylaşırsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Şimdi e, bu tarif hakkında birkaç şey söylemek istiyorum. Atatürk'ün sevdiği yemekleri şöyle bir bakayım derken e, karşıma çıktı. Yağlı fasulye. Yağlı fasulye nedir diye düşündüm, araştırmaya başladım. E, meğersem bildiğimiz et, kuru fasulye ama etsiz kuru fasulye. Tabii bugünkü e, bizim yaptığımız kuru fasulye ile e, o zamanki kuru fasulye arasında bir fark var. Temelde bir fark var. Biz genelde domates salçası veyahut da domates salçası ve biber salçasını beraber kullanıyoruz. Ama o gün yapılan e, kuru fasulye tarifinde biber salçası var, domates salçası yok. Tabii bin sekiz yüz yıllarda hani domates Avrupa'ya gelmiş, salça herhalde bin dokuz yüz onlarda bin dokuz yüz yirmiler arasında ilk üretime başlamış. Herhalde e, Atatürk'ün ilk bu yemeği sevdiği, zaten bu yemeği e, askeri okulda e, çok yediği ve orada çok sevdiği söylenir. E, o yıllarda herhalde ki e, pek de salça kullanımı yokmuş. Onun içinde sadece biber salçası varsa biber salçası yok olmuş. Ve bu yemeği çok sıklıkla da Çankaya Köşkü'nde e, aşçısına yaptırdığı söylenir. Çok sık, haftada birkaç defa bile yaptırdığı söylenir bu yemeği. Şimdi biraz Atatürk'ün sevdiği şekliyle e, o e, tarife sadık kalarak e, bir kuru fasulye yapacağız. Etsiz olacak. Bu yemeği tarifin en önemli özelliklerinden bir tanesi de etsiz olması. Büyük ihtimal tabii ki o yıllarda gerçekten yokluk yılları, yani e, savaş yılları, yokluk yılları, herkes için çok zor günler. Ama o günlerden bugünlere bu ülkeyi gene e, bu kahraman insan ve bu kahraman insanın silah arkadaşları getirdi. Neyse dostlar, tezgahın başına geçelim. Hep birlikte bu güzel tarifi yapalım. Dostlar, malzemelerimizi tanıyarak işe başlayalım. Gördüğünüz gibi çok az bir malzemeyle harika bir tarif çıkacak ortaya. Yokluk yılları, malzemeler az. Evet, e, burada olmazsa olmazımız kuru fasulye. Bunu geceden ısladım. E, yaklaşık bir on on iki saatten fazla süredir ıslak halde bekliyor. E, yine bunun yanı sıra işte kurutulmuş bir iki biber, biber salçası, soğan, zeytinyağı ve tuz. Bunlarla harika bir tarif çıkacak ortaya. Dostlar, üzerine geçecek kadar su eklediğim fasulyelerimi şimdi sadece bir haşlayacağım. Bu fasulyeler haşlanırken ben de soğanı vesaireyi doğrayacağım. Evet dostlar, işe soğanlarımı doğrayarak başlayacağım. Yemeklik dediğimiz küçük küçük ince ince doğrayacağım soğanlarımı. Doğradım soğanlarımı bir tabağa transfer ediyorum. Dostlar, fasulyemiz kaynamaya başladı. Şu kabarcıkları alalım. Bunlar çünkü şişkinlik yapar.
Fasulyemin altını kapatabilirim. Şimdi bunu bir süzeceğim. Sonra devam edeceğim. Kuru biberlerimi de bir iki parçaya ayırıp tezgahın başına artık geç, daha doğrusu ocağın başına artık geçebilirim. Dostlar, şu aşağıdaki e, abone ol ve like tuşuna dokunuldu değil mi? Evet dostlar, tencerem ısındı. Şimdi ona zeytinyağımı ilave ediyorum. Yaklaşık bir üç yemek kaşığı kadar olacak diye düşünüyorum. Soğanlarımı da ekledim. Soğanlarım pembeleşene kadar bir soteleyeceğim, kavuracağım. Daha doğrusu saydamlaşana kadar, hep pembeleşme deriz ama aslında soğanlar pembeleşmez, saydamlaşır. Evet, yavaş yavaş saydamlaşıyor gibi. Birazdan salçamı ekleyebilirim. Evet dostlar, sıra salçamı eklemeye geldi. Onu da bir hafif şurada soteleyeceğim. Domates salçası gibi pişirmeye uğraşmayacağım. Hani domates salçasının çiğ kokusunu almaya uğraşırız ya. Bu ev yapımı, e, güneşte pişmiş bir salça. Onun için çok fazla çiğ kokusunu almaya uğraşmıyorum. Ama hafif bir soteliyorum hemen. Fasulyelerimi, süzdüğüm fasulyelerimi ekleyebilirim. Hafif bir karıştıracağım. Evet. Yemeğin tuzunu ve suyunu ilave edebilirim. Suyumu ekliyorum. Salçam çok tuz, daha doğrusu salçam tuzlu olduğu için tuzu az koydum. Evet, bu kadar yeterli olacak diye düşünüyorum. Ya da biraz daha ekleyeyim. Düdüklü değil sonuçta. Evet, son bir karıştıralım. Evet, tencerenin kapağını kapatıp pişmeye bırakabilirim. Dostlar, yemeğimiz pişti. Evet. Şöyle bir kontrol ediyorum ezerek. Oo, gayet güzel pişmiş. Artık ocağın altını kapatıp soğumaya bırakabilirim. Evet dostlar, sıra geldi yemeğimizi tabaklamaya. Evet dostlar, yemeğimiz hazır. Atatürk'ün tabiriyle yağlı fasulye. Evet, mümkün olduğunca o zamanlardaki tarife sadık kalarak yapmaya uğraştım. Normalde ben bu yemeği kendim yapıyor olsaydım, yani kendi tarifimle yapıyor olsaydım bir kere içine kimyon koyardım. İkincisi ön haşlamayı yapmazdım. Vitamin kaybı olacağından dolayı. Ve tabii ki şöyle on iki on üç saat değil, en az bir yirmi dört saat bekler. O gazını çıkartmasını, hani şişkinlik yapacak o köpükleri haşlanmadan evvel çıkartıp süzmeyi süzerdim. O şekilde yapardım. Ama bu şekilde de gayet lezzetli, gayet doyurucu bir tarif. Şimdi müsaadenizle ben bunun bir tadına bakacağım.
Evet dostlar, gayet lezzetli, gayet de güzel pişmiş. Kıvamı da çok iyi. Tadı, tuzu, acısı vesaire her şey yerli yerinde. Umarım beğenmişsinizdir içeriği, videoyu. Eğer beğendiyseniz lütfen like'larınızı esirgemeyin. Bununla birlikte tabii ki abone değilseniz lütfen abone olun. Ayrıca bildirimlerinizi açar ve paylaşırsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Dostlar, bir başka içerikte, bir başka videoda görüşene dek lütfen kendinize iyi davranın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.